Şimdi arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz harita, yani Gleason haritası, düz dünya haritası diyoruz ya biz buna. Şimdi biz bu düz dünya haritasına göre güneşin konumuna bir bakalım. Bakalım, bakın. Bu Ocak ayında, yani kuzey, artık yukarıdan bakıyoruz. Ocak ayındaki konumu, yani 22 Ocak'ta güneşin çizdiği daire. Bakın burada. Nerede çiziyor bu daire? Güneyde çiziyor bakın. Güneyde. Şimdi şu görmüş olduğumuz sarı nokta, yani bizim bulunduğumuz bu alan ki Türkiye dahil arkadaşlar, burası kış ayı. Bakın burası kış ayı. Geniş çapta güneşin dönmüş olduğu şu güney kısım, işte Avustralya, Güney Afrika, Güney Amerika. Bakın buralar burada yaz mevsimini yaşamaktadırlar. Şimdi burada tabii gece gündüzü biz şu an dikkate almıyoruz. Gece gündüz ayrı bir konu. Ama şunu bilelim. Güneş bulunduğu bölgede gün uzun, güneşin bulunmadığı bölgede günler kısadır, geceler uzundur. Onu artık ayrı bir şeyde işleriz, yayında işleriz. Şubat ayına geldiğimizde 20 Şubat'ta güneş biraz daha içeriye girer. Yine burada dönmeye başlar. Bir ay boyunca burada dönmeye başlar. Bakın bu alan, şu alan arkadaşlar kış, şu alan yazdır. Aynı zamanda sonbahardır. Yani şu alanın bir kısmı yaz, bir kısmı sonbahardır. Bu alanın da bir kısmı kış, bir kısmı yani güneşe daha yakın olan bölgeler ise bahardır. Hani ilkbahar dediğimiz baharı yaşarlar. Güneşimiz 21 Mart'a geldiğinde, yani Koç burcuna geldiğinde farkındaysanız biraz daha açıyı daraltır. Artık bizim kuzey dediğimiz bölgede biz baharı yaşarız. Güneyde ise arkadaşlar sonbahar yaşanır. Yani tam anlamıyla yaz her yerde hakim değildir. Daha çok bahar burada hakimdir.
Şöyle devam edelim. 21 Nisan'a geldiğimizde güneşimiz biraz daha alanı evet daraltır. Yani evet kuzeye doğru yönelir. Yine kuzey bahar, güney sonbahar. Mayıs'a geldiğimizde artık evet kuzeyde bazı kısımlar bahar, bazı kısımlar ise yazı yaşar. Güneyde ise bazı kısımlar sonbaharı yaşar, bazı kısımlar tamamıyla yazdır. Yani hala da güneşe yakın olan bölgeler yaz, güneşe uzak olan bölgeler arkadaşlar kışı yaşar yani. Şöyle devam edelim. Evet, Haziran ayına geldik. Şimdi Analemma'nın aslında en üst noktasına geldik şu an. Yani kuzeyde. Analemma'nın güneşin en yukarıda olduğu, evet en tepede olduğu nokta. Hatta biz buna Yengeç Burcu diyoruz. Çünkü burada dedik ya işte 23 Haziran Yengeç Burcu'nun <laughs> başlamış olduğu ay yani. <laughs> Yengeç Burcu'ndaki arkadaşlara selam olsun. <laughs> Burada farkındaysanız artık kuzey yazı yaşıyor arkadaşlar. Güney ise kışı yaşıyor. Yani güneş kuzeyde olduğu için. Ve Aslan Burcu'na geldik. Temmuz ayı 23 Temmuz'da Aslan Burcu'ndayken yine gördüğünüz gibi kuzeydeki bölgeler yaz, güneydeki bölgeler kışı yaşıyor. Tabii burada analemma'nın şeysi biraz dar açı. Biraz önce izah ettik. Başak Burcu'na geldiğimizde efendim?
Şeyin tepesi daha küçülüyor. 8'in o şey.
Evet.
Evet. Küçüldüğü kısım o işte.
Evet.
Ve yükseldiği kısım.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi farkındaysan artık güneş biraz daha geriye gitmeye başladı. Çünkü şurada en merkezden geriye dönmeye başladı. Başak Burcu'ndayız. Ağustos ayındayız. Yine bu bölgelerimiz yaz ayı, güney bölgelerimiz kış ayını yaşıyorlar. Şimdi geldik arkadaşlar Terazi Burcu'na. 23 Eylül'deyiz. Güneş biraz daha bakın farkındaysanız geri çekildi. Artık çemberi biraz daha genişletti. Bu bölgeler artık sonbahar yaşamaya başladı. Yani kuzey sonbaharı yaşamaya başladı. Güney bölgeleri ise ilkbaharı yaşamaya başladılar. Ekvator zaten sürekli sıcak bölgeler. Yani oraya bakmıyoruz bile yani. Akrep Burcu'na geldiğimizde 23 Ekim'de güneş alanı biraz daha genişletti. Peki ne oldu? Kuzey bazı bölgeler kış, bazı bölgeler sonbahar. Güneyde ise bazı bölgeler ilkbahar ve güneşe yakın olan bölgeler yazı yaşıyor. Yay burcuna geldiğimizde artık kuzey bölgesi, dedik ki hani güneşe yakın olan bölgeler sonbahar, güneşten uzak olan bölgeler kışı yaşıyor. Güneyde ise hem yaz var hem bazı bölgelerde ilkbahar var. Ve artık bir yılı dolduracağız ya, <laughs> son geldiğimiz nokta Oğlak Burcu. Güneşin en yeryüzündeki gidebildiği en son nokta. Daha buradan ilerisine gitmiyor. Yüce Rabbimiz ona öyle bir emir vermiş ki 360 gün ona verilen emir ve buyruklara göre güneş hareket ettiği için Oğlak Burcu'nda artık kuzey bölgesi tam kışı yaşıyor. Güney bölgesi ise tam yazı yaşıyor. Herhalde burada mevsimlerle ilgili anlaşılmayan bir şey olmadığını düşünüyorum.
Evet, çok iyi oldu bu. Çok güzel. Çünkü sürekli soruluyormuş. Bu Çetin Hocam'la da konuşmuştuk. Gerçi bugün yan yayına davet ettim ama sanırım ulaşılamıyorum şeyden ilgili, telefon bağlantısı ilgili bir sorun var. Şimdi bana söylediği şeydi.
Evet.
Genelde mevsimlerle ilgili bir sıkıntı, anlatımda bir sıkıntı var. Düz dünyacı arkadaşlar, düz dünyada mevsimler nasıl oluşuyor, ne şekilde oluşuyor, bunun hep sorunu yaşıyorlar anlatırken diye. Bu senin anlatımın Osman Hocam her şeyi güzelce, o çemberin büyümesi, daralması, tekrar böyle hani şey gibi bir suya bir taş atarsın, dalga dalga genişler. Sonra da onun tersi olduğunu düşün. O dalga dalga genişleme, sonra dalga dalga daralma olayını çok güzel mevsimlerin oluşumu ile ilgili olayı da anlattın. Bu harika. Buyur, devam. Ben kesmiş oldum.
Bu zaten bu görüntüler hani evet Time Date diye bir şey var ya, web sitesi.
Buyur. Evet. Evet, evet.
Time Date web sitesinde tabii o hani Gleason haritası olarak değil de normal harita şeklinde orada güneşin hareketlerini hani gösteriyor ya.
Evet.
Biz bunu hani Gleason haritasına alınmış gerçek bilgiler bunlar. Yani şurada hani güneşin 22 Ocak'ta hani Kova burcuna girdiğinde güneşin burada olduğu gerçek bilgi. Yani bunlar aslında animasyon değil. Tamam, belki görselde animasyon gibi gözüküyor ama
Hı hı.
ya bunlar bir aslında şema yani. Şema bunlar. Yani güneş gerçekten bunu çizdiği kesin kanıt. Yani bunu öğrenmek isteyenler hani şunu diyebilirler. Ya bunu siz neye göre çıkardınız? Arkadaşlar Time Date diye bir site var. Orada güneşin ve ayın Nerede olduğunu günlük, anlık, hatta saatlik görebilirsiniz. Tabi oradaki harita Gleason haritası olmadığı için, düz dünya haritası olmadığı için onunla ilgili düz dünya haritasına siz bunu aktardığınızda her şey cuk diye hani oturur yani. Şurada mesela aynı şekilde bakın, yani güneş, yine biz bunu kendimiz çizmedik. Gerçekten bunlar bir veri. Bu veriler hangi yıla ait? Burada hangi yıla ait olduğunu yazmamışım ama bu veriler gerçekten hani güneşin verileri bunlar yani. Hani bu bizim kendimizin yapmış olduğu bir animasyon değil. Bu verilere göre biz sadece burada yaz ve kışı, hatta mevsimleri izah etmeye çalıştık. Aynı mantıkla gece ve gündüz de izah edilebilir. Hani gece ve gündüzü de anlayamayan arkadaşlarımız var. Yine güneş bulunduğu bölgede arkadaşlar günler uzuyor. Güneşin uzak olduğu bölgelerde geceler uzuyor. Tabii orada biraz daha farklı girift şeyler de var. Onu inşallah bir ara işleriz.